Benim Kaskom'da uygun fiyat, hediyesi kıpkırmızı bir Fiat sloganıyla başlatmış olduğumuz ve Mayıs ayı içerisinde çekilişini yaptığımız kampanyamızın talihlisi Süleyman Çeken Beyefendi'ye bugün aracını teslim ediyor olacağız. Kendisini tebrik ediyoruz.
Yeni araç almıştım. Onun e, kaskosu için araştırma yaparken sosyal medyada Generali Sigorta'nın reklamına rastladım. Oradan fiyat teklifi aldım. Böylece e, katılmış oldum çekilişe.
Süleyman Bey bizzat ben aradım. Öncelikle inanmakta biraz güçlük çekti.
Generali Sigorta'nın genel müdürü aramıştı. Telefonu açtığımda işte çekilişten araç kazandığımı söyledi. Tabii inanamadım.
Kampanyalarımıza devam edeceğiz. Bu yıl içerisinde yine yeni kampanyalarla müşterilerimizin karşısına çıkacağız.
Bilerek hani böyle araba çekilişi var, katılayım, araba kazanayım düşüncesiyle değil de aldığım aracın hani kaskosunu iyi bir firmaya yaptırayım, işte uygun bir fiyata yaptırayım araştırırken önceliğim oydu yani.
Generali Sigorta'nın renkleriyle çok uyumlu bir araç seçtik. Dolayısıyla kıpkırmızı bir Fiat Egea Hatchback şu anda plazamızın otoparkında Süleyman Bey'i bekliyor.
Valla çok heyecanlıyım. Heyecan zaten konuşmamdan belli oluyor, konuşamıyorum.